Teknotercih'ten herkese merhabalar. Bu videoda sizlere çok kullanışlı ve çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulama sayesinde Android telefonunuzdan YouTube'daki videoları reklam kesintisine uğramadan, yani reklamsız bir şekilde izleyebileceksiniz. Aynı zamanda arka planda müzik çalma özellikleri sayesinde mobil veri tasarrufu yaparak müziklerinizi dinleyebileceksiniz. Ayrıca özelleştirilebilir ayarları sayesinde de uygulamayı kendinize uygun bir şekilde özelleştirebileceksiniz. Bu uygulama root yetkisi gerektirmeden yüklenebilen bir uygulamadır. Şimdi uygulamamızı nasıl kuracağımızdan ve nasıl kullanıldığından sizlere bahsedeyim. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kurulumu biraz değişik. Altta vereceğim linkten direkt kuramayabilirsiniz. Kuruluma başlayalım. İlk olarak Google'a YouTube Vanced yazıyoruz. Daha sonra ilk çıkan linke tıklayarak siteye giriyoruz. Burada bu mavi yere tıklayarak uygulamamızı, A P K'mızı indiriyoruz. Ben daha önceden indirdiğim için böyle bir bildirim veriyor. Daha sonra aç diyoruz. Paket yükleyici ile yüklüyoruz. Eğer hata verirse dosya yöneticimizden şimdi göstereceğim şekilde yüklüyoruz. İndirilenler kısmına uygulamanız iner. Ben daha önce indirdiğim için iki tane gözüküyor burada. Ben buradan buraya tıklayarak indirilenlerden paket yükleyicisine basıyorum. Buradan yükle diyorum. Daha sonra uygulamamız yüklendi. Taranıyor. Uygulamayı açıyoruz. Haydi başlayalım. Burada YouTube Vanced ve YouTube Music Vanced var. Ee, YouTube Müzik bu alttaki bildiğiniz, üstteki de bildiğimiz YouTube. Bu alttaki YouTube Müziğe hesabınızı girerek girmeniz gerekiyor. Eğer bu uygulamayı kullandığınızı fark ederse uygulama, hesabınız banlanabilir. Ee, ondan dolayı ben sadece YouTube Vanced'ı kuracağım. Hesabımı girmeden, e, rahat bir şekilde uygulamamı kullanmış olacağım. İlerleyelim. Root yetkisi ver diyor. Ee, root yetkiniz, yetkisi olsa bile telefonunuzda vermemenizi öneriyorum. İlerleyelim. Daha sonra burada ilk olarak MicroG'yi indirmemiz gerekiyor. Daha sonra YouTube Vanced'ı indirebiliyoruz. Tıklayalım. Ayarlardan bilim bu kaynaktan e, uygulama yüklemeye izin vermemiz gerekiyor. Google Play dışında bir uygulama yükleyecekseniz e, böyle bir hatayla karşılaşabilirsiniz. Buradan on saniye bekliyoruz. Daha sonra şunu onaylayıp tamam'a basacağız.
Şu an uygulamamız iniyor. Bunu indirdikten sonra şimdi de YouTube Vanced'ı kurabiliriz. Bir uygulamayı yenileyelim. Şimdi kurabiliriz. Burada e, çeşitli özellikleri seçebiliyorsunuz. Ben hiç ellemeden yükleyeceğim. Burada uygulamanın gerekli dosyalarını indiriyor. Şu anda yüklüyor. Bu uygulamaya YouTube hesabınızı girmemenizi tavsiye ediyorum. Yani çeşitli kişisel bilgileriniz e, kullanılıyor olabilir bu tarz uygulamalarda. Hesabınıza girmediğiniz müddetçe sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Daha sonra yüklendikten sonra aç diyoruz ve artık YouTube Vanced'ımız hazır. Burada sponsor bloğu açalım. Bunlar reklam. Burada e, dislike bölümünü açabiliyorsunuz aç derseniz. Burada da çeşitli özelliklerden, yani kimin kurduğundan, kimin uygulama geliştirdiğinden bahsediyor, hangi ekibin. Close diyoruz. Evet, uygulamamız artık hazır. İstediğiniz kadar videoyu geçin. Gördüğünüz gibi kesinlikle reklam vermeyecek. Gördüğünüz gibi reklam vermiyor. Burada YouTube Vanced'ın e, kendine özel özellikleri var. Orayı göstereyim size. İlk önce şu profile, sağ üstteki profile tıklıyoruz. Daha sonra buradan ayarlar sekmesine giriyoruz. Burada en alttan bir üst, en altın bir üstündeki Vanced ayarlarına tıklıyoruz. Burada e, Vanced'ın ayarları var. İşte çözücü kodek ayarları var. Video ayarları var. İşte buradan video ayarlarını tercih edebiliyorsunuz. Wi-Fi'deyken otomatik mi veyahut da e, bin seksen p'de mi olsun. Siz seçebiliyorsunuz. Ben bin seksen p'de olsun diyorum. Mobil veri kullanırken dört yüz seksen p çok harcamasın. Tercih edilen video hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonra burada e, video reklam ayarları var. Beyaz listesi var. Mesela burada e, bazı videolara işte e, reklam gözüksün istiyorsunuz. Desteklemek istiyorsunuzdur kanalı. Altta bir e, fotoğrafını koyarım. Simge çıkıyor. Oraya basarak e, kanalı destekleyebilirsiniz. Daha sonra burada Daha sonra burada reklam ayarları var. Burada e, çeşitli reklamların ayarlarını e, açıp kapayabiliyorsunuz. İncelersiniz burayı. Daha sonra arayüz ayarları var. Burada çeşitli yine ayarlar var. İncelersiniz. Zaten Türkçe bir şekilde yazılmış. Ne olduğu anlaşılıyor. Gördüğünüz gibi böyle ayarlar. Burada ben e, kaydırma kontrollerine değinmek istiyorum. Burası e, kullanışlılığı arttırıyor. Parlaklık için bunları açalım, ses için açalım ve size e, videoda nasıl işe yaradıklarını göstereyim. Eğer e, sol parmağınızla sol köşeden yukarı aşağı yaparsanız e, bu ışık parlaklığını açıp kapatır. Sağ köşeden de yukarı aşağı yaparsanız bu da sesi açıp kapatır. Gayet kullanışlı bir kısa yol özellik. Dediğim gibi burada işte destek vermek isterseniz buna tıklayarak e, destek verebilirsiniz kanala. Şu an e, reklamlar beyaz listesine eklendi. Burada reklam gösterebilir. Kapatırsanız reklam göstermez. Net D Müzik kanalı için geçerli bu ayar. Çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Ee, ben kullanıyorum. Gayet de memnunum. YouTube Premium gibi e, uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Tek eksik yanı e, izlediğiniz videoyu indiremiyorsunuz bunda. Hani indirme gibi bir e, seçenek yok. Hata veriyor indirmeye kalktığınızda. Bu video bu kadardı. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de ek olarak e, sonradan aklıma geldi. Burada MicroG'nin devamlı arka planda çalışan bir e, uygulaması var. Bunu bildirim olarak devamlı gösteriyor. Bunu kapatmak isterseniz basılı tutuyorsunuz. Daha fazlaya gidip buradan bildirimlerini kapatırsınız ve burada artık e, bildirimi gözükmez.